Hüseyin! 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 Ulan Hüseyin neredesin? Gel lan. Orada yokmuş.
Bunu keşfettin.
Şu an keşfettim.
Orada bekliyordun yani onu.
O yapar yapar.
Şimdi senin girişinde bir sıkıntı oldu.
Evet. Kaçırdım.
Girişi kaçırdın.
Öyle diyelim.
<laughs> Evet, demeyelim öyle. Daha kuvvetli girmen lazım. Daha alışıldığın dışında. Yani kime oynatsan bu rolü böyle girer. Sinirli baba değil mi bu?
Sinirli baba.
Bak hemen anladık.
İşte anlaşılmış.
Evet ama daha coşkulu, daha sinirli, daha coşkulu, daha e, içi yanmış ama belli etmeyip onu öfkesine vuran bir baba olması lazım. Ne yapıyorsun?
Düşünüyorum.
<laughs> Düşünme. Çık ve içgüdülerine güven, çık böyle gir. Ki coşku da, seyircinin coşkusu da seninle birleşsin sahnede.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hüseyin! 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 Neredesin lan?
Ne oluyor İbrahim?
Dur! Daha bulamadım.
Ne bu humma?
Hüseyin!
Dur öyle. Sen kaç, bir daha gir çünkü daha Hüseyin'i bulamadı. Daha ayakkabılarını giyecek. Evet. Dur şeyden e, koltuğun altına bakmadan al.
Hüseyin! Ha? Neredesin lan? Neredesin? <laughs> Canım çok acıyor, yol ortada. Aa, bir baba olarak içim kanıyor. Neredesin evlat görünümlü şeytan? Neredesin evlat görünümlü şeytan?
İbrahim, ne bu hummalı arayışın? Çok derinden arıyordun yani, fark ettim onu.
Öyle. Ha.
Ne bu sinirin, ne bu sinirin?
İçim yanıyor, parçalanıyorum. Çok coşkuluyum.
Ne?
Bu ne bu?
Ne?
Kredi kartı ekstresi. Şuna bak. Bir erkeğin kozmetik harcamaları bin lirayı geçer mi ya? Bilseydim kız yapardı bu çocuğu. Hüseyin!
Ya, ne var canım? Canı çekmiş, harcamak istemiş, harcamış çocuğu.
Yahu çocuk dediğin üç yaşındadır, beş yaşındadır, on beş yaşındadır. Otuz yaşında çocuk olmaz. Otuz yaşında gocuk olur. O tam bir hayvan.
Şşt, tamam ama bağırma, çocuk duyacak lütfen İbrahim.
Ama coşkuluyum, bağırmadan olmuyor. Kızıyorlar işte.
Anladım.
Sakin olamıyorum.
Anladım, evet.
Öyle baba olmaz, böyle baba olur.
Evet, coşkulusun anladım. Ne olur çocuğumu elleme. Ne olur çocuğuma bulaşma lütfen.
Yahu sen böyle diye diye bu hale getirdin zaten çocuğu. Faydasız bir it olup çıktı. Faydalı diye sebze bile yemiyor. Hayvan, büyük bir hayvan.
Ya baba ne bağırıyorsun acaba? Ne bağırıyorsun?
Ya içeride saçımı yapıyorum, bağırıyorsun diye bir anda panikle elim kaydı, saçım bozuldu.
Çağırdım çağırdım gele gele bu geldi, şuna bak. Jöle sürmekten beyni jölelenmiş.
Ne var? Çocuğum süsüne düşkün. Geçenlerde bize açıkladı. Anne, baba dedi. Açıklıyorum ben metroseksüelim dedi çocuk.
Yahu ben o metroseksüeli metro seven erkek anladım. O yüzden gittim çocuğa full akbil aldım.
Baba saçmalamaz mısın sen? Ben nasıl metrobüse bineyim? Tıkış tepiş. Gömleğim kırışıyor. Biraz mantıklı düşün.
Ulan oğlum ben mantıklı düşünseydim bundan otuz sene evvel anan başım ağrıyor dediğinde dönüp arkamı yatardım. O gün de aynı bunun gibi coşkuluydum. Allah kahretsin işte. Ulan saçına tükürdüm. Meğerse metroseksüel dediği süslü erkek demekmiş.
Evet.
Şuna bak. Süsünden geri kalmıyor, gidip iş de bulmuyor. Sen niye bir işe girip çalışmıyorsun acaba?
Ay çocuğuma o kadar yakışıyor ki yavrum. O hırkası, o pembe şeyi falan. Çok yakışmış canım çocuğum.
Teşekkür ederim anne. Vizyon sahibisin. Ayrıca tarzsın.
Ama sen, ama sen arsızsın. Git koş kapıya bak. Kim geldi ki acaba?
Ay benim çocuğuma nasıl doğurmuş kurban oldum.
Hayır. Fiziği aynı benim gibi olmasa vallahi başkasının çocuğu diyeceğim.
İbrahim yeter artık çocuğuma bak. O benim inci tanem, benim pırlantam, benim çocuğuma karışma. Hadi çekil. Allah aşkına.
Bizim başka çocuğumuz mu var? Ben...
Lütfen benim çocuğum.
Misafirlerimiz gelmiş.
Hah, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsınız? Hoş geldiniz. Kim bunlar? Ben tanımıyorum. Siz kimsiniz?
Ee, şey efendim ben Mustafa Akıl Küpü. E, bu da benim eşim Mehtap. E, yavrum, vallahi bir çok şaşkınız.
Hanımefendi iyi misiniz?
E, evladım Hüseyin sensin galiba. Biz seni istemeye geldik.
Verdim gitti. Ha.
Ne oluyor ya bir dakika, ne demek istenmek ne, vermek ne ya? Ne istenmek nedir ya? Ben mal mıyım?
Evet.
Efendim. Galiba bir yanlışlık oldu. Çünkü benim çocuğum, oğlum erkek. Bakınız oğlum diyorum. Çünkü oğlum erkek olduğu için. Erkek olunca oğlan oluyor. Dolayısıyla benim çocuğum erkek oluyor. Değil mi İbrahim? Benim kafam karıştı.
Evet, erkek. Müsveddesi ama erkek.
Evet.
Ya tamam şimdi biz de şaşkınız. Biz hanımla beraber pazara gittiydik. Hı hı. Tam iki tane bir şey aldık. Bir tane hanımefendi bizi kolumuzdan tuttu buraya getirdi.
Allah Allah! Hadi gelin oturun bir.
Tam sırası galiba.
Evet, tam sırası. Gerçekten çok merak ettik hanımefendiyi. Nerede acaba kendisi?
Efendim kendisi aşağıda traktör park ediyor. Ee, bize siz çıkın ben geleceğim şimdi dedi. Gözünüzü seveyim çabuk verin bak. Pazardaki haftalık alışverişimiz yarıda kaldı.
Lütfen. Vallahi çok merak ettim ya. Bu herifi isteyen nasıl bir kadın olabilir acaba? Kim ola ki?
Ay ne oldu öyle?
Benim adım Burcu'den, soyadım yerlerde. bin üç yüz elli tane köylüye, sekiz tane şehirliye, altı tane fino, beş tane Yorkshire Terrier, dört tane baba ganoush kuşu, iki tane de at sineğinin agasıyım ben.
Ali Baba'nın çiftliği gibi kadın yahu.
Ya Burcu, bu Burcu ağa devamlı geliyor. Bu köyü mü değiştiriyor devamlı ya? <laughs> Bu rakamlar sürekli değişiyor.
Her sessizlikte milyonlarca doğum ölüm oluyor.
Bunlar...
Kız doğuyor.
Ama hep hepsi bunun köyüne mi denk geliyor ya?
E tabii köyde sirkülasyon var.
<laughs> Bu kadar yani.
Yol üstü köy. Giriş çıkış çok kolay.
<laughs> Köy otobana mı bağlanıyor?
Evet, giren çıkan belli değil. Öyle bir köy ya.
O zaman şöyle yap. Önce şeyden köylüler kaç kişi oradan girip hayvanları büyükten küçüğe ve kaç demirbaş varsa onları da bize tam bir liste ver.
Büyükten küçüğe. Tamam. Buradan mı?
Ha, oradan gelmişsin. Ha.
Geldim. Benim de. Ses gitti ya.
Çalış. Hüseyin'le çalış.
altmış iki tane bufalo.
<laughs> Bak. Al işte. Bufaloları unuttun da.
Bufalo vardı.
Bak. Bak Hüseyin ezbere biliyor.
yetmiş tane civcivi.
<laughs> Bak yanlış. Hazır mı?
Unutacağım şimdi, hadi.
Hadi.
Ahe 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 ahe. Benim adım Burcu'dur. Soyadım yerlerdir. Tam sayı veriyorum. bin üç yüz elli tane köylü, iki tane şehirli. Büyükten küçüğe sıralıyorum. otuz sekiz tane büyük civciv, sekiz tane sekiz tane fino, altı tane bufalo. Bufalolar yeni doğdu, o yüzden civcivlerden daha küçük. İki tane de at sineğim var, biri kayıp. Rakamlar, son bilgiler budur.
Ya iyi de bizden ne istiyorsunuz hanımefendi ya da efendi?
Seni istiyorum. Seni gördüğüm an çok beğenmişimdir. Sen benim helalimsindir. Gel seni öpeceğim.
Yapma lan, bıyıklarım batıyor.
Korkmayasın. Ben senede bir bıyıklarımı aldırırım. Haftaya devriyesi gelir alacağımdır.
Efendim biz o zaman hiç uzatmadan şu işi halledelim. Ha, bir pazara gideceğiz çünkü Allah'ın izniyle.
Ya saçmalamayın canım. Yok öyle bir- ben rızam yok, evlenemem. Yani rızam yok ya ya rızam ol.
Rıza kimdir ula? Rıza bu işe karışamazsın. Rıza'yı nerede sokursun bu işin içine?
Ee, ağam paşam rica ediyorum. Havaya ateş etmeyin. Avizeyi daha yeni aldık. Bakın siz aşağıda traktörünüzü park ederken ben söyledim. Alın bunu gitsin. Alın gitsin, biz istemiyoruz bunu ya. Bunu zaten biz atacaktık, siz alın. Deposuzu yokmuş bunun. Ben sordum.
Baba sen ne saçmalıyorsun Allah'ını seversen ya. Ya şu, şu işi hallet gözünü seveyim. Bak işe girerim yemin ederim. Her ay kaldığım odaya para da veririm. Bir de babalık parası diye bir şey çıkarırım onu da her ay öderim.
Kira mı diyorsun?
Tabii.
Ha, bir dakika bir dakika. Ne öyle erkek evlat istemek falan. Vermiyorum ben çocuğumu. Ne olur mu öyle şey? Hayır ne yapacaksınız? Vermiyorum yani. Hüseyin sen bize kahveleri yap oğlum.
Ne kahvesi baba ya? Ne diyorsun sen?
Ay dur çocuğum olur mu? Ben yaparım. Çocuğumun kısmetini göreceğim.
Evimizi mermi manyağı yaptılar. Ne kadar sakin karşılıyorsun olayları yahu. Ee, <clears throat> Burcu Hanım, Burcu Ağa Hanım. Şimdi merak ediyorum benim bu kıl kuyruk oğlumu, ne idüğü belirsiz bu herifi. Nerede görüp beğendiniz acaba?
Beylikdüzü bit pazarında görmüşüm derdi. Benim Nursuz Hamdi diye sorunlu bir civcivim var. Kendisi son zamanlarda altına kaçırıyordu. E, yaptığımız aktivitelere full katılmıyordu, konsantre olamıyordu. Ben de ne yapayım, ne edeyim diye düşünürken onu psikoloğa götürdüm. Psikologda tedavisi olurken dedim bir hava alayım. Çarşıya çıkmışımdır, bit pazarını gezeyim. Bir de bakarım ki bu güzel kıvırcığı görmüşümdür. Bana bir gülmüştür, mezar taşı gibi dişleri var. Dedim ki o taşlara ikimizin adı kazınsın.
Doğru diyor ya. Ben de çok pis güle güzel gülerim yani.
Gül bakayım.
<laughs>
Sağ ol.
Ya şey, o zaman Allah'ın emri pazar kapanmadan peygamberin kavliyle oğlu verin bizim alışveriş yapalım.
Olmaz baba bir şey yap. Hı. Kira diyorum.
Ha, <clears throat> efendim şimdi tabii bakın. Şimdi bir insanın isteği, rızası olmadan başka bir insanla birlikte olması oldukça düşündürücüdür. Olduğu kadar da mantıklıdır. Hadi merasime geçelim. Yüzükleri, yüzükleri getir oğlum.
Ağlayınca da ayrı güzel oluyorsun kıvırcık zeytunim.
Efendim kahve.
Salla bakayım saçlarını.
Buyurun.
Çok da güzel oluyorsun.
Heh.
Hadi bakalım kahvelerimizi içtikten sonra. Benim kahvem bitmiştir. Hadi bakalım pazara da yetişeceksiniz. E, kahvemi de bitirdim. Zaten traktörle gelmişim. Traktör yirmi, yirmi ile gelir. Çok yavaş gider. Yolumuz da uzun.
Sen de leblebiyle üzüm gibi olacağız.
Aa, tüh tüh, şimdi bakın. Aa, şimdi benim oğlan işsiz.
Evet.
Ee, siz şimdi işsiz bir oğlana da bu böyle e, gül gibi kızınızı Allah Allah vermek istemezsiniz değil mi?
Doğru.
Yani
Ha bize niye canım? Ben ona iş yaptırmayacağım ki evinin kocası olacaktır o. Evde oturacak, günlük elli T L vereceğim. Jölesini alır, sakızını alır. Neyse oturur evinde.
Ya o jöleyi yerim gene de sana varmam.
Öyle deme, ağır oluyor. Sen bana baktıkça alışırsın. Tip tipe baka baka alışır.
Vallahi ben sana... Ben sana bakınca insanın evrimini sorguluyorum şu anda. Baba lütfen. Müdahale et.
Ee, tamam. Sonuçta baba yüreği el vermiyor. Kurtaracağım seni. Efendim bakın ben oğlumu size veremem. Çünkü oğlum için başlık parası isterim. Hem de beş yüz bin lira.
Ay! Hüseyin beş yüz bin lira etmezdi.
Ha iyi kurtulduk etmez dedi.
Hüseyin dokuz yüz bin lira eder. Artı beş tane de fino vereceğimdir.
Verdim gitti. Verin elinizi sıkayım. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya bir dakika ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Ulan gençliğimi yaktınız ya. O hayatımı bitirdiniz. Ulan acaba eski çıktım Buse'nin ahı mı tuttu?
hanım biz yavaştan gidelim, biz pazarı kaçırmayalım hiç ya.
Eski çıktığım mı dedi?
Hı?
Buse mi dedi?
Evet.
Bu iş bitmiştir.
Nasıl?
Bu iş burada bitmiştir. Burcu Aga eski çıktığı olan birinin yeni çıktığı olamaz. Ya yok mudur beni de sevecek biri ya? Beni de olduğum gibi sevecek biri yok mudur? Olamaz böyle bir şey ya. Burcu Ağa'yı da biri olsun da sevsin.
Var Burcu. Seni de olduğun gibi sevecek biri var.
Selçuk Balcı.
Evet.
Baldan da tatlıdır Selçuk Balcı. Hoş gelmişsin de.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ya sen bana mı düşmüşsün de?
Ne yapalım? Bizim de gönlümüz böyle Anadolu kadınlarına kayıyor.
Allah be! Duy duy! Ahe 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 ahe!
Allah Allah! Maşallah maşallah. Epey bir kurşun döktünüz bizim evimize.
Vallahi nazar değmez artık bize.
Bırakalım silahlar da şarkılar, türküler konuşsun biraz bu akşam ya.
Helal olsun sana be! Helal olsun sana!
Silahlara veda.
Gideceğim torula, ben yorula yorula. Gideceğim torula, ben yorula yorula. Babam vermedi seni, iki gözü kör ola. Babam vermedi seni, iki gözü kör ola. Kar yağay yağay, sidikse başlarına. Anam vermedi seni, yalvar kardeşlerine. Vermedi baban seni, yalvar kardeşlerine. Akşam oldu güzelim, yaksana ışığını. Akşam oldu Fadimem, yaksana ışığını. Allah'sın elinden kınali beşiğini. Allah'sın elinden kınali beşiğini. Akşam oldu Fadimem, ışık yakalım ışık. Beddua ettim seni, donatmayasın beşik. Ettim seni beddua, donatmayasın beşik. Hoba! Eyleme fındıkçılık değil kızların şanı. Eyleme fındıkçılık değil kızların şanı. Kız sana kurban olsun yalan dünyanın mali. Kız sana kurban olsun yalan dünyanın mali. Sevdalık ede ede çıkacak canlarımız. Belki öbür dünyada kavuşur yollarımız. Belki öbür dünyada kavuşur yollarımız. Hop. Geldi yarım bir de salı gecesi. Bir bugün geldi yarım bir de salı gecesi. Gel otur konuşalım gönlümün eğlencesi. Gel otur konuşalım gönlümün eğlencesi. Otur da konuşalım katalım canı cana. Alalım fare oti yeduralım kocana. Alalım fare oti yeduralım kocana.
Bunu da konuşturduğun söyleniyor Selçukcuğum.
Elimizden geldiğince bir şeyler yaparız.
Ben kemençe sesine hakikaten hayranım. Bir de senden canlı dinlersek.
Teşekkür ederim. Şöyle ama bir türkü söyleyeyim o zaman.
Hı.
Sizler de eşlik edin.
Tamam.
Tüm dinleyicilerimiz de eşlik etsin.
Hep beraber. Nasıl yapacağız?
Hep beraber söyleyelim. Ben söyleyeceğim, siz tekrar edeceksiniz. Zor bir şey değil.
Sağ ol Selçuk.
Olur, çok kolay.
Bu da bana kapak olsun, evet.
Yok be abi. Sevduğumun babası kızı bana vermeyi.
Sevduğumun babası kızı bana vermeyi.
Böyle inatçı adam yaşı da var ölmeyi.
Böyle inatçı adam yaşı da var ölmeyi.
Dedim ki sevduğuma ne olacak halımız?
Dedim ki sevduğuma ne olacak halimiz?
Dedi al kaçır beni, bu olsun kararımız.
Dedi al kaçır beni, bu olsun kararımız.
Dedim ki biliyorsun benim durumum dardı.
Dedim ki biliyorsun benim durumum dardır.
Bir küçük çaylığımla bir tahta evim vardı.
Bir küçük çaylığımla bir tahta evim vardır.
Dedi ki biliyorum benim için fark etmez.
Dedi ki biliyorum benim için fark etmez.
Dedim felsefe etmez, sevdalık para etmez.
Dedim felsefe etme, sevdalık para etmez. Dedim felsefe etme, sevdalık para etmez. Dedim felsefe etme, sevdalık para etmez.
Dolu olan almadı, boşa koydum dolmadı.
Gönlü olan almadı, boşa koydum dolmadı.
Ha bu dediklerimin hiçbirisi olmadı.
Ha bu dediklerimin hiçbirisi olmadı.
Baktım uyku tutmayı, oturdum iki gece.
Baktım uyku tutmayı, oturdum iki gece.
Bir hikaye uydurdum, ne edeyim emice.
Bir hikaye uydurdum, ne edeyim emice. Bir hikaye uydurdum, ne edeyim emice. Bir hikaye uydurdum, ne edeyim emice.